Merhaba, ben Mustafa Şimşek. Bir önceki videomuzda strafor kesme makinesini nasıl yaptığımızı anlatmıştık. Şimdi ise nasıl olsa makinemizi yaptık. Bu makineyle ne yapabiliriz diye düşündük. Biz çiçek saksısı yaptık menekşeler için. Tabii farklı bir çiçekle dikebilirsiniz. Özellikle menekşe saksısı değil. Şimdi bunun için bilgisayardan şu şekilde bir, şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir şablon çıkartabilirsiniz. Bu şablonları isterseniz hepsi aynı boyda, isterseniz ben 10 ayrı farklı boyutta kestim. Tabii %5 düşürerekten farklı boylarda 10 adet kestim bundan. Onları teker teker şimdi keseceğiz. Onları kestikten sonra üst üste yapıştıracağız. Hemen burada ben şöyle bir straforum var. Bunları inşaat malzemesi satanlardan alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil. Çok da uygun fiyatları. Genellikle yalıtım malzemesi olarak kullanılıyor. Şurada şablonu çıkardım. A4 sayfasına kestim. Toplu iğneler yardımıyla buna tutturdum. Şimdi makinemizde bu kenarlardan ısıtarak keseceğiz. 10 adet kestikten sonra da nasıl yapılır onun tarifini vereceğim size. Şimdi bunu kesimine başlayalım. Şu an telimiz ısındı. Şu an eriterek çiçeğimizin dış desenlerinden kesiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı işliyor. Ben ısımı çok da fazla arttırmadım. Bu ısıyı arttırdığımızda yani biraz daha fazla eritebilir straforu. Şu anki ayarı benim için çok uygun. İşlem hızlı olduğu için herhangi bir videoyu hızlatmaya gerek duymadım.
Evet, şu an kesimimiz bitti. Bakın gayet düzgün bir şekilde çıktı. Herhangi bir pürüz yok. Yan taraflarının parlaklığını görebilirsiniz. Yakarak yaptığı için aynı bir fosforluymuş gibi. Şimdi ortasını nasıl keseceğiz onu izah edeyim. Ortasını kesmesi için şurada makinemizin böyle hemen çıkarılabilir bir şekilde yaptığım için ortasına şuraya bir delik deliyoruz. Gördüğünüz gibi delikten alttan teli geçirelim. Tekrar buradaki delikten teli tutturduğumuz zaman ortasını da rahatlıkla dışına zarar vermeden kesebiliriz. İşlemin ne kadar hızlı olduğunu görebiliyorsunuz. Dediğim gibi ısıyı arttırabilirsiniz. Daha da hızlı kesecektir. Ama o zaman da yanlış yapma lüksünüz olur. Yanlış yaptığınız zaman yakarak kestiği için düzeltme şansınız olmuyor. Bence hızı çok iyi, ısısı da çok iyi. Evet. İçini de kesmiş bulunuyoruz. Şöyle göstereyim. Gayet düzgün bir şekilde çıktı. Ben diğer parçalarını da daha önceden kesmiştim. Hemen şöyle göstereceğim. Şurada hepsini kestim. Bunları şuralara numara verdim. Sıralaması şaşmasın diye. Şöyle en başta büyük parçayı koyuyoruz. Onun ardından 2 numaramızı şu şekilde koyduk. Hatta en alttan başlarsak daha iyi olur. En altı hiç ortasını kesmiyoruz. Şöyle üst üste koyduğumuz zaman çok güzel bir saksı olacak. Bunun en güzel yanı, yani gidip parayla saksı alabiliriz. Çok da pahalı bir şey değil. İşte bu şekilde kendimiz ürettiğimizde, sıra dışı şeyleri tasarladığımızda hiç kimse de olmayıp sadece bizim yaptığımız tasarım olduğu için daha bir keyif verici oluyor.
Bunları şimdi ben göstermek için böyle üst üste koyuyorum ama bunu silikonla, soğuk silikon, bu camcıların veya sucuların kullandığı soğuk silikonu da narburlardan alabilirsiniz. Onlarla yapıştırabilirsiniz bunu. Onlarla yapıştırdıktan sonra da içerisine herhangi bir su sızıntısı olmasın diye normal siyah çimento olur, beyaz çimento olur. O çimento ile kaplarsanız içine koyduğunuz çiçeği suladığınızda dışına su sızmaz. Evet. Hemen şöyle göstereyim size de. Şekil bu. Görüyorsunuz, çok güzel bir şekil oldu. Sanki 3 boyutluymuş gibi. Altı böyle kapalı. İçinin şekli de böyle. İçerisini ben kapladım. Hemen o kaplamış şeklini de göstermek istiyorum size. Bir tane daha yaptım. Hemen kızım getirsin onu. Getir bakalım. Evet. Bu da dün videodan önce yaptığım ürün. Yapıştırdım ben bunu. Bakın. İçini de gördüğünüz gibi beyaz çimentoyla fırça yardımıyla kapladım. Bakın herhangi sertliğe kavuştu. İçine çiçek diktiğimizde dışına su sızdırmaz. Zaten yapıştırdığımız için dışına su geçirmiyor. Çok güzel bir şey oldu. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ürünleri, straforları yalıtım malzemesi, inşaat malzemesi satanlarda bulabilirsiniz. Çok da uygun fiyatları. Daha farklı ürünlerde de, daha farklı çalışmalarda da tekrar buluşacağız. Videoma son veriyorum. Siz de deneyin, test edin. Gayet hoş bir saksı meydana çıkıyor. İyi günler dilerim.